Kardeşim biraz hızlı git, kaybedeceğiz herifi. Bu sefer de kaybetmeyelim Erkan'ı.
Ver şunu beceriksiz, bir şey de becerebilseniz. Yusuf nerede?
Yiyecek bir şeyler bulmaya gitti Gülsüm Hanım.
Gelince bana haber verin. Ha, gelmezse de haber verin.
Baş üstüne Gülsüm Hanım.
Siz de gözünüzü dört açın. Uyuyup kalırsanız unutmayın, Kürşat gelecek olursa ilk sizin boğazınızı kesecektir. Şu halimize bak. Eskiden kel aynak sürüsü gibiydik. Şimdi kel başta saç teli kadar kaldık. Siz niye uyumuyorsunuz hala?
Sen niye uyumuyorsun hala? Ha yoksa biri çıkıp gelir diye mi korkuyorsun?
Senin o fare yürekli kocanda öyle gelip seni kurtaracak kadar cesaret, şu kapıyı kıracak kadar güç olsaydı çoktan tüm alemi ele geçirmiştik, biliyor musun? Merak etme Gülsüm dedi. Seninle beraber dünyayı yerinden oynatacağız dedi. Herkes önümüzde dize gelecek dedi. Sen kraliçe olacaksın, ben kral dedi. <laughs> Kral olacakmış. Kürşat kral olacakmış. Her defasında çarşafa dolanan, her savaşta başı eğik sarayına dönen, her denizde batıp boğulan bir kralın ülkesinin halini düşünsenize bir. Aynı böyle olurdu herhalde. Aynı şu andaki sefil, kaybolmuş, silinmiş halimiz gibi olurdu herhalde.
Ben yine de bir şey anlamıyorum. Madem bu hale onun yüzünden düştün, madem hep kaybeden bir beceriksizin, bir güçsüzün teki o. Nasıl oluyor da sen böyle sefil bir halde, duvar diplerinde sinir krizleri geçirerek yok olurken, korkudan gözüne uyku girmeden böyle lağım köşelerinde saklanırken, o nasıl oluyor da hala dimdik ayakta durabiliyor? Nasıl oluyor da seni hala bu kadar korkutabiliyor ve nasıl oluyor da kedi kaçıyor ama o bir fare olduğu halde seni kovalıyor. Hiç anlamıyorum biliyor musun?
Şu anda bu tetiği çekmiyorsam tek nedeni sana acımamdandır. Hem de seni kendimle eş ve de Kürşat'ın aldattığı bir kurban olarak görmemdendir. Anlıyorsun beni değil mi? Onun için yerinde olsam ben de en az senin kadar nefret ederdim o Kürşat olacak sahtekardan. Eğer bir an için senin hala onun tarafını tuttuğunu hissedersem bu senin için hiç iyi olmaz. Bu senin için hiç iyi olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.